Merhabalar. Pişerken evinizi mis gibi kokusuyla saracak olan sarımsaklı ekmek tarifim. Ön mayalama için bir paket kuru mayamız, bir yemek kaşığı şekerimiz ve bir çay bardağı suyumuz var. Ekledikten sonra çırpıp beş dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Ön mayalama işlemimiz tamamlandıktan sonra bir su bardağı ılık sütümüzü, yarım çay bardağı sıvı yağımızı, bir yemek kaşığı tereyağımızı ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra karıştırıyoruz. Karıştırdığımız hamurumuza üç buçuk su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğuruyoruz. Hafif ele yapışan yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Ve üzerini kapatarak yarım saat mayalamaya bırakıyoruz. Hamurumuz mayalandı. Pişireceğimiz fırın kabımızı yağlayarak hamurumuzu içine alıyoruz. Hamurumuzu kabımıza elimizle yerleştiriyoruz ve sonunda parmaklarımızla ufak dokunuşlarla şekillendiriyoruz. Üst sosumuz için iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağı oda ısısında, bir tatlı kaşığı kuru fesleğen, bir diş rendelenmiş sarımsak ve bir tutam doğranmış maydanozumuz. Ekledikten sonra çırpıyoruz. Sosumuzu hamurumuzun üzerine sürüyoruz. Ve son olarak fırına vermeden önce bir su bardağı rendelenmiş kaşar peynirimizi ve yarım ay şeklinde kesmiş olduğumuz zeytinlerimizi ve çeri domateslerimizi de dizerek yüz doksan derece önceden ısıttığımız fırınımıza yirmi beş otuz dakika kadar pişirmeye bırakıyoruz. Adeta pizza lezzetinde olan ekmeklerimiz pişti. Servise hazır, afiyet olsun.